Arkadaşlar merhaba. Ee, Çokgenler yedinci testin e, soru çözümüyle şimdi sizlerle beraberiz. Arkadaşlar yedinci testte ilk soru çokgen ve daha doğrusu dörtgen ve altıgenin birleşmesiyle bir şekil oluşturuluyor. Kitabınızda sizde daha belirgin. Ee, şimdi bununla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Oluşan şeklin iç bölgesindeki çokgen düzgün on iki, on ikigen olur. Şimdi buradaki kenarlar birbirine eşit. E burada zaten arkadaşlar birleştirdiğiniz zaman baktığınızda on ikigen evet doğru. Meryem toplam sekiz kare kullanır diyor. Şimdi bir, iki, devam ettiğinizde üç, dört, beş, altı ve yedi tane kare geliyor arkadaşlar seçtiğinizde. O yüzden B şıkkı yanlış cevaptır diyoruz. Evet, ikinci soru. Bir sekizgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar sekizgenin iç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen mi? N eksi iki çarpı yüz seksenden ne geldi çocuklar? altı çarpı yüz seksen. Sekizgen dediği için sekiz eksi iki dedim. altı çarpı yüz seksenden ne geldi? bin seksen dedik. Doğru cevabımız D şıkkı diyoruz. Evet. İkinci sorumuzun çözümü de bu şekilde. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda arkadaşlar D E K'nın kaç olduğunu soruyor. D E K yani şurayı soruyor. Arkadaşlar bura yüz otuz, burası seksen, burası kaç? yüz. Bura altmış ise burası kaç? yüz yirmi. Şimdi burada önce iç açıları ölçümünü bir toplayalım. yüz otuz şöyle yazalım. yüz otuz artı yüz artı yüz on artı yüz yirmi. Buradan e, topladığınızda ne geldi arkadaşlar sonuç? dört yüz altmış. Peki bu bir beşgen mi? Beşgenin iç açıları toplamı neydi? N eksi iki çarpı yüz seksenden bunu bulabiliyorduk. beş yüz kırk unutmayın. O zaman beş yüz kırktan dört yüz altmışı çıkardım. Ne geldi arkadaşlar cevabım? seksen derece geldi. Evet, üçüncü soruyu da bu şekilde tamamladık. Geldik dördüncü soruya. İç açı ölçüleri toplamı bin sekiz yüz olan çokgen kaç kenarlıdır? N eksi iki çarpı yüz seksen eşittir bin sekiz yüz. Şimdi arkadaşlar bunları böldüm. N eksi iki eşittir on. O halde n eşittir on iki. Doğru cevabımız ne geldi çocuklar? Bursa. Evet, dördüncü sorumuzun cevabı neymiş? Bursa dedik.
Geldik beşinci soruya. Yedigenin iç açıları ölçüleri toplamı altıgenin iç açıları ölçüleri toplamından kaç fazladır? Arkadaşlar altıgen için n eksi iki çarpı yüz seksen, altı eksi iki dört, dört çarpı yüz seksenden yedi yüz yirmi. Altıgeninki. Yedigeninki yedi eksi iki çarpı yüz seksen, beş çarpı ne geldi arkadaşlar? yüz seksen. beş çarpı yüz seksenden de burası kaç geldi? dokuz yüz. Şimdi yedigeninki dokuz yüz iken altıgeninki yedi yüz yirmi. Aralarında ne kadarlık bir fark var? yüz seksen. Zaten direkt altıgen ve yedigen arasında bir kenar olduğu için burada direkt yüz seksen derece fark vardır diyebilirsiniz çocuklar. Evet, beşinci soruyu da bu şekilde tamamladık. Geldik altıncı sorumuza. altıncı soruda arkadaşlar verilmeyen iç açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bu bir beşgen olduğuna göre iç açıları ölçüleri toplamı kaç derece? beş yüz kırk. Peki her birini topladım. Ee, yüz, yüz on, iki yüz yirmi, ee, yüz yirmi daha, yüz on daha arkadaşlar. Kaç yaptı? Ee, dört yüz kırk. beş yüz kırktan dört yüz kırkı çıkardım. Ne geldi? yüz. Doğru cevabımız A şıkkı diyoruz. Evet, altıncı sorumuzu da bu şekilde çözdük. Geldik şimdi yedinci sorumuzun cevabına. yedinci sorumuzda önce burada gördüğünüz gibi arkadaşlar açıortay. Geçen hafta işlediğimiz konu var. altmış sekiz seksen iki daha. altmış sekiz seksen iki daha ne yaptı gençler? Ee, yüz elli. Şimdi ne yapıyorum? yüz seksenden burada benden neyi istemiş? A C D. Şimdi yüz seksenden yüz elliyi çıkardım. otuz. Burası otuz iken burası otuz mu? Evet. Şimdi arkadaşlar burada üçgenin iç açıları toplamı var mı? Evet. Bir de iki iç açının ölçüsü kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitse seksen iki eksi otuzdan ne geldi? elli iki. E şimdi arkadaşlar burası elli iki ise buraya ne kalır? yüz seksen eksi elli ikiden yüz yirmi sekiz kalır diyoruz. Evet. Yedinci sorumuzu da bu şekilde tamamladık. Geldik sekizinci soruya. Açılarından on tanesi yüz elli olan on bir genin diğer açısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar önce on bir genin iç açılarına bakalım, toplamına. N eksi iki çarpı yüz seksen. Bakın direkt kuralı yerine koyuyorum. Kaç gen? on bir gen. on bir Eksi iki çarpı yüz seksen. Ne geldi? dokuz çarpı yüz seksen. dokuz çarpı yüz seksenden bin altı yüz yirmi. Ve arkadaşlar on tanesi yüz elli ise on çarpı yüz elliden bin beş yüz. Ne yaptım? bin altı yüz yirmiden bin beş yüzü çıkardım. yüz yirmi derece diğer iç açısının ölçüsüdür diyoruz. Evet, sekizinci soruyu bu şekilde tamamladık. Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soru arkadaşlar, tek tek iç açıları ölçülerini bulacağım. yüz seksenden altmış dört çıktı, yüz on altı. elli sekiz, yüz seksenden elli sekiz çıktı, yüz yirmi iki. elli altı, yüz seksenden elli altı çıktı, yüz yirmi dört. yetmişten yüz seksen, yüz seksenden yetmiş çıkardım, yüz on. yüz seksenden altmış ikiyi çıkardım, yüz on sekiz. Arkadaşlar hepsini topluyorum. yüz on iki, yüz on altı, yüz yirmi dört, yüz on, yüz on sekiz. Hepsini ne yaptım? Topladım. yüz on altı, yüz yirmi iki, yüz yirmi dört, yüz on sekiz ve yüz onu topladım. Hepsinin toplamı beş yüz doksan geldi. Bu bir altıgen mi? Evet. Altıgenin iç açıları toplamı kaç derece? yedi yüz yirmi derece. E, yedi yüz yirmiden ne yapıyorum arkadaşlar? beş yüz doksanı çıkardım. yüz otuz derece. Şimdi bu yüz otuz neresi çocuklar? Şuradaki iç açı. E tamamı yüz seksen ise soru işaretli yere ne gelir? elli gelir diyoruz. Evet, dokuzuncu soruyu da bu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Tamamladık. Geldik onuncu soruya. onuncu soru bir dörtgen. Dörtgen olduğuna göre ne yapıyorum? İç açılarından faydalanabiliyorum. Şimdi arkadaşlar yüz beş, yüz yirmi beş, altmış beş A B E ile, yani şurası, o zaman burası yetmiş beş derece. E D C'nin ölçüleri farkı. E D C'nin ölçüleri farkı. E burası yüz beş, yüz yirmi beş, altmış beş. yüz beş, yüz yirmi beş, altmış beş topladım. iki yüz doksan beş. E, dörtgen olduğuna göre üç yüz altmıştan iki yüz doksan beşi çıkardım. Ne geldi arkadaşlar? altmış beş derece. Şimdi burası da altmış beş miymiş? E, yetmiş beş eksi altmış beşten aralarındaki fark ne geldi çocuklar? on derece dedik. Evet. on birinci soru. İç açıları ölçüleri bin iki yüz altmış derece olan çokgenin bir köşesinden en fazla kaç tane çokgen çizilir? Kenar sayısına bakacağım. N eksi iki çarpı yüz seksen eşittir bin iki yüz altmış. yüz seksen ile bin iki yüz altmışı sadeleştirdim. N eksi iki yedi, n eşittir dokuz. E şimdi dokuz kenarlı bir çokgenden kaç köşegen çizilir dediğinde n eksi üçtü. O halde dokuz eksi üçten ne gelir arkadaşlar? altı gelir. Yani on bir Adana diyoruz.
Evet. Geldik on ikinci soruya. Dış açılarından iki tanesi yüz derece olan ve yüz yirmi derece olan bir üçgenin. E zaten üçgen, çokgen, şey üçgen, dörtgen, beşgen hepsinin dış açıları toplamı kaç dereceydi çocuklar? üç yüz altmış dereceydi. E yüz, yüz yirmi daha ne yaptı? iki yüz yirmi. üç yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkardım. Ne geldi arkadaşlar? yüz kırk derece gelir diyoruz. Evet, on ikiyi de bu şekilde çözdük. Geldik on üçe. on üçte de arkadaşlar yine bir iç açı e, sorusu. K F E'yi sormuş bize. Şurayı sormuş. Şimdi önce bu ne? Kaçgen? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedigen mi? Evet. O zaman yedigen iç açıları toplamı. N eksi iki çarpı yüz seksen. yedi eksi iki çarpı yüz seksen. Yani beş çarpı yüz seksenden ne geldi çocuklar? dokuz yüz. dokuz yüz ne arkadaşlar? İç açılarının toplamı. E şimdi burası yüz otuz. Burası yüz kırk. Burası yüz kırk. Hepsini topluyorum. yüz kırk, yüz kırk, yüz otuz, yüz otuz. Şurası da yüz otuz, yüz yirmi. Hepsinin toplamı arkadaşlar, iç açılarının toplamı yedi yüz doksan derece. E bizim ölçümüz kaçtı? dokuz yüzdü. dokuz yüzden de yedi yüz doksanı çıkardım. yüz on derece, yani A şıkkı geldi. Evet arkadaşlar, bu testimizi de bu şekilde tamamladık. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.